Ve Rümeysa geliyor.
Ee, Rümeysa Saraçoğlu.
Aynısı.
Çok benzedi.
Kopyala yapıştır yapmış.
Elbiseni kaça aldın?
dört yüz yetmişti, iki yüz doksan aldım.
Elbiseni.
Evet.
O zaman fiyatlardan başlayalım. <laughs> Ayakkabıdan başlayalım.
Ayakkabılarım dört yüz yetmişti, yüz elliye aldım. Elbisem aynı şekilde dört yüz yetmişti, iki yüz doksan aldım. Çantam kırk beş, takılarım kırk beş.
Çok güzel gözüküyorsun. Bu kadar ya ne replikalar yapıyorlar arkadaş, bu nasıl bir şeydir yani.
Bravo vallahi bravo.
Müthiş yani. Birebir. Bende aynı ayakkabının renklisi var.
Evet.
Çok güzel ayakkabı. Puantiye bunun altına o ayakkabı neden olmasın? Kulağına böyle küçük bir gold değil mi o küpeler?
Evet. Böyle.
Mat gold.
Evet, mat gold.
Olabilir. Tabii ki elinde bir clutch olabilir. Ama ben bir de üstüne böyle bir yarım şöyle bir deri mont isterdim biliyor musun? Yani ya da böyle bir jean mont isterdim.
Bakalım.
Yani evet bir bakalım.
Rabia'da var, bak bakalım nasıl olur.
Daha spor ve daha yaşın olurdu. Bak severim ben böyle leoparlarla, puantiyelerle, ekoselerle.
Ben de çok seviyorum.
Bence de çünkü saçlarını da geriye yapıştırmışsın falan. Tatlı duruyorsun ya. Evet beğendim seni. Dünkü tokat iyi gelmiş sana.
<laughs> Hem de var ya sağdan soldan pat pat.
Evet arada bir tokatlamak lazım sözlerimizle.
Çok kötü.
Bu kadar.
Teşekkürler Gülşah.
Ee, dün sana yaptığımız eleştirileri haklı bulmuşsun.
Evet.
Ne yapmıştık sana eleştiri dün?
İki haftadır, Cuma günü çok güzel geldin.
Tekrar bir hatırlayalım.
Tamam Rümeysa topladık dedim. Bu pazartesi ne demek ki size iyi yorum yapınca işte kötü gelmeye başlıyorsunuz. Kendinizi salıyorsunuz. Kendinize gelin. Bu halinle bence gitmen gerek vesaire vesaire. Bana sağdan soldan şok. Bir de dün Arzu'nun gitmesi ikinci şok.
Arzu'nun gitmesi hepinize şok. Ee, haberiniz olsun, dediğim gibi başında da söyledim.
Evet.
Tutmayız.
Çok geriliyorum ben. O Arzu gittikten sonra çok gerilmeye
Gerilin. Gerilin.
Ben bugün çok
başladım.
Gerilin.
gerildim.
Hepiniz gerilin. Tutmayız. Yeter. Hele ki sizi hiç tutmayız. Çünkü buraya ilk defa geldi, özensizdi gitti. Siz burada dokuz on haftadır yarışan yarışmacılar olarak haftanın başında birinci, ikinci gününde korkunç gelirseniz göndeririz. Ama bugün muhteşem görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim Kemal Bey.
Muhteşem. Bu muhteşem halinle nereye gidiyorsun?
Hemen söylüyorum. Ben büyük beden mankeni oldum. Ajansın partisine gidiyorum. Ajansta.
Ee, deri montlu, deri montsuz. Ee, üstündeki elbisenin puantiye dağılımı muhteşem. Bu ayakkabılar bunun altına şahane olmuş. Ee, daha önce giyilmişti bu ayakkabı sanırım ama önemli değil.
Hiç bilmiyorum.
Fark etmez. Ayakkabı starsa evet, star bir ayakkabı var. Ve çok güzel snob etmişsin. Clutch doğru tercih. Saçın, makyajın güzel. Beğendim.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Elbisenin altı puantiye de üstü böyle pati izleri gibi biraz değil mi?
Ee, üstü zürafa, altı puantiye.
Asimetrik zürafa. Ha.
Dün ben giymiştim ya zürafa.
Evet evet. Hemen bir <laughs> çıkarabilirsin montu. Öbür haliyle bakayım.
Tabii hemen Rabia'ya vereyim.
Evet, Rabia'ya teslim et.
Geldiğin haliyle görüp değerlendirmek daha doğru. Mont yakıştı, okey.
Aynen.
Ee, Seray Hanım renk verdi. Bence kombini beğendi demişsin. Ben ne ara gördüm sizin kombininizi, ayakkabınızı da.
Ha, bunu üstümde gördünüz. Elbiseyi sordular bana.
Deniyorum dedin.
Evet deniyordum. Bence dedim o denediğim parçayı alırsam eğer ki dedim gözlerinden anladım. Bence beğendi dedim.
Çünkü beni görünce böyle ama ama deniyoruz sadece, bunu almadık bunu almadık diye panik oldular. Ben yorum yapmadım.
Evet. Ama gözler kalbin aynasıdır.
Gözlerimden anlamışsın çünkü beğenmiştim.
<laughs> O gözlerden.
Benim gözlerim hariç.
Sizinkini asla anlayamıyorum. Bugün de söyledim zaten.
O zaman bugün öyle olmuş.
Gülşah Hanım'ı, sizi ve Uğurkan Bey'i kesinlikle anlayamıyorum.
Canım ne yapayım, benim gözler <laughs> her şeyi veriyor, yapacak bir şey yok.
Ferfecir.
Gözlerden anlamazsanız zaten konuşuyorum. Çok hoş görünüyorsun. Evet, hoş duruyordu. Ben beğenmiştim üstündekini ama herhangi, herhangi bir renk vermediğimi düşünüyordum.
Evet.
Gözlük de vardı oysa ki ama vermişim belli ki. Hoş görünüyorsun. Ee, dön bakayım bir kendi etrafında. Saçların yapışık da güzel olmuş.
Evet yapıştırdım.
Hoşsun yani, buna e, yorum yapabileceğim bir şey yok. Gayet güzel, giyebilir büyük beden bir hanım. Ayakkabılarında star parça olarak gayet dikkat çekici. Aferin.
Teşekkürler.
Hiç beğenmedim demek isterdim ama demiyorum. Elbiseye bayıldım. Şurada oturduğundan beri gözüm, ben puantiye hastasıyım ama bu kadar büyük ve küçük puantiyelerin birleşiminin çok güzel olacağını sen bize gösterdin. Taşımanla, duruşunla bayıldım. Önce dedim ki bu puantiyeye bu ayakkabıyı ben giydirir miydim? Giydirmezdim herhalde dedim ama çıktığın zaman o kadar güzel duruyor ki. E artık Gülşah'tan alıştım zaten. Bu tarz <laughs> kıyafetlere, bu tip ayakkabıların da çok güzel olduğunu çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Söyleyecek bir şey bulamıyorum, saçın, makyajın bulmak istiyorum aslında. Yani e, bir dön şöyle, bir dön üstünde.
Ama yok.
Bak dün neydin, dün ne kadar kalın gözüküyordun.
Asla daha bugün kendime geldim yani.
Dik, ha, gel o aynaya bak, sen bakıyorsun baktığın zaman aynaya.
İnşallah tabii.
Dün bakmamıştın. Bitti.
Dış ses beni göndermesiniz mi alışverişe? Görüyorsun renk veriyormuşum ya.
Aa, hep gelin Seray Hanım.
İfşa.
Hep gelin.
Bana biraz renk ver. Gülşah Hanımcığım yorum yapacak mısınız?
Yaptı.
Yaptı.
Sanat ha yaptınız mı? Ben gösteriyorum.
Puan göstersin.
Neden?
Aynı.
Çünkü aynı puan aynısını yaptılar.
Aynısı.
Biz de açalım, biz de açalım, gel.
Benekliler.
İyi onu ben çağırdım.
Hayatım benimki sade.
Beş.
Sen çağırdın, ben böyle yaptım.
Puantiyeyi niye sen patlatıyorsun?
Beş.
Puantiyeli.
Beş.
Beş, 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 beş.
İki haftadır yerlerdeydim.
Aferin.
Evet, seni yerine uğurlayalım. Bir beni podyuma davet edelim.
Kendimi alkışlayacağım, ne ödülük ya.
Alkışla kendini. Aferin.
Aa.
Hoş geldin Birben Coşkun.
Hoş bulduk Kemal Doğulu Bey.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Kör oldum.
<laughs>
Kaç lira harcadın?
Ayakkabılarım bin iki yüz liraydı. Ben de hediye aldım.
Tabii buradan elenmek istemezsiniz. bin iki yüz liralık ayakkabıları hediye alıyorsunuz filan. Burada olmasaydınız bunlar olur muydu?
<laughs> Ayağımın ucuna
Şu
Kredi kartları
girmezdi.
fiyatları bir daha bir alayım tekrar.
patlardı.
Ayakkabılarım bin iki yüz liraydı. Hediye aldım. Elbisem beş yüz yetmiş liraydı. yüz yetmiş beş liraya inmişti. Çantam kırk lira, küpelerim beş lira.
Broş, elbisenin broşu mu?
Evet.
Bir dön bakayım. Arkada da bir numara var.
Çantada da indirim aldı Kemal'cim. Esas fiyatlarını da söyleyin. O çantan da elli liradan mı indi kırk liraya?
Yok.
Ben oradaydım sanki.
Ha, o hep öyle yapıyor abi.
Ha peki.
Şimdi bu Sabiha mevzusu sizi çok e, canınızı sıkıyor gibi geliyor bana.
<laughs> Yüksek söylüyor.
Yaptığın açıklamalardan mütevellit. Ee, yok öyle başarılı olunmaz da biraz başarılı olması lazım ki ben onu ciddiye alayım de. Bu minvalde açıklamalarda bulunmuşsun. Sen şimdi birebir kendi cümlelerini söyler misin lütfen?